Şu şey tartışması şimdi Mehmet Şimşek'in seçimden sonra vergi artışı yapmayacağız ama kimi vergi kalemlerinde oransal değişikliklere gideceğiz açıklaması. Şimdi yani şunu yapacak aslında, %8 KDV olanları %18'e çekecek, %1'leri %8'e çekecek. Ama mesela sıfırlık kalemler var senin söylediğin gibi, yani doğrudan zenginlere hitap eden bir takım mal ve hizmetler, ürünler, bunlar vergilendirilmiyor. Yani sen ekmek alırken vergi ödüyorsun ama lüks bir yat alırken vergi ödemiyorsun.
Çağlar, %1 vergi şu an temel gıda ürünlerinde var. Onu %8 yaptıklarında insanların zaten şu an hepimizin gıdaya ulaşmakta, yani rafta bulmamakta anlamında değil, gücümüzün yetmemesi, alım gücümüzün yetmemesi anlamında buna eklenecek puanı düşün. %1'den KDV %8'e çıkacak. Başka zaten Mehmet Şimşek'in bildiği bir şey de yok, başka bir şansı da yok. Yani nasıl ki ilk geldiğinde bütün vergilere şuna buna anında zam yaptıysa, şimdi 1 Nisan itibariyle elektrik, doğalgaz, KDV, ÖTV bunların hepsine zam yapacaklar ve bu da sınıfsal bir tercih. Yani zenginden vergi almayacağı için hep konuşuyoruz bunları burada. Senden benden vergi alacak. Ama tekrar şu ideoloji meselesine dönelim. Şimdi ya çok önemli. Hani bir toplum nasıl yönetilir? Hep şöyle söylenir. Yani sadece zor aracılığıyla yönetmezsiniz toplumları. Rıza üretmeniz gerekir. Hegemonya böyle kurulur. Yani Gramsci'ye atıf yapmış olalım. Zor artı rızanın bir bileşimidir hegemonya. Ama mutlaka insanların rızasını almanız gerekir. Napolyon'a atfedilen bir söz vardır. Der ki kılıçla her şeyi yapabilirsiniz ama sadece kılıcın üzerine oturamazsınız. Öyle yönetemezsiniz ülkeyi. Bu nedenle de tarih boyunca sömürü düzenleri aynı zamanda insanları sömürülmelerinin ne kadar normal olduğuna ikna etmeye çalışmıştır. Bugün Türkiye toplumunda inanılmaz bir ikna mekanizması var. Yani o iknayı örneğin Mehmet Şimşek yapamıyor. Yani Mehmet Şimşek kitleleri nasıl sömürüleceklerine ikna edemiyor. Onu, o kitleyi sömürüye ikna edenler güya iktidara muhalif olan iktisatçılar. Bu çok önemli. Yani Mehmet Şimşek'in popülaritesi örneğin Özgür Demirtaş'tan daha az ve Özgür Demirtaş orta sınıfı, beyaz yakalıyı daha çok sömürülmesi gerektiğine, kemerini daha çok sıkması gerektiğine, bu programa itiraz etmemesi gerektiğine ikna etmeye çalışıyor. Üstelik bunda da başarılı oluyor. Kapitalizmin en büyük bence başarılarından biri bu. Adam sana diyor ki seni diyor sömürdüler 2021-2023 arasında inanılmaz bir şekilde yoksullaştın. Yoksullaştıran kim? AKP iktidarı.
Peki şimdi ne yapalım diyorsun? Diyor ki şimdi de AKP iktidarının, Erdoğan'ın seni sömüren, yoksullaştıran iktidarın senin önüne koyduğu kurtarma reçetesine razı ol ki ve biraz daha yoksullaş ki belki böylece tüm o total yoksulluktan kurtulabilirsin. Ya böyle bir delilik olabilir mi? Adam seni bilerek yoksullaştırmış. O hep konuştuk, iş bilmezliğin ürünü değil. Tam tersine sermayenin programlarından biriydi bu. Faizler yapay olarak aşağıya çekilsin, kur yükseltilsin, patronlara ucuz kredi verilsin, emek maliyetleri dolar bazında aşağıya düşsün ve çarklar dönsün. Pandeminin üzerine bunu kurguladılar adamlar. Bu hiçbir şekilde iş bilmezlik değildi. Fakat sonra makro dengeler memleket sonuçta bir...
İş bilmezlikten de öte bayağı Erdoğan'ın tekerini döndüren bir iş bilirlik.
Tabii bu programdı, bu bir programdı, bilinçli uygulandı. Ama memleketin döviz rezervleri buna yeterli değildi. İthalatı, ihracatı, dış ticaret açığı sürdürülebilir gibi değildi. Başka yere gidiyordu ülke, iflasa gidiyordu, ödemeler dengesi krizine gidiyordu. Müdahale etmek zorunda kaldılar. Erdoğan ikna edildi ya da azıcık kafası çalışıyorsa o da gidişatı gördü. Şimdi gelinen nokta neresi? Şimdi gelinen nokta adam sana diyor ki ben faizleri indirdiğimde de sen yoksullaştın, bedel ödedin. Şimdi faizleri yükseltiyorum, bunun bedelini sen öde diyor. Ve bunu topluma anlatanlar MehmetŞimşek falan değil. Kimsenin umurunda değil mesela Mehmet Şimşek'in ne söylediği. Burada topluma ideolojik girdiği yapan, hegemonyayı, ideolojik hegemonyayı kuranlar güya kendilerine muhalif diyen ama tamamıyla piyasacı, tamamıyla sermayenin has adamı figürü olan tipler. Hele bir de aralarında böyle kendilerine solcu falan filan diyenler var. Onları hiç yani ağzıma almak istiyorum. Çünkü o zaman başka şeyler söyleyebiliriz. Yani bir insan kendisine solcu, Marksist, sosyalist deyip iktisatçı olup faizler arttırılmalı, faizler arttırılmalıdan başka bir şey söylemiyorsa orada ona söylenebilecek çok büyük laflar vardır ama neyse burada söylemeyelim. Öbürünü anlayabiliyorum. Adam zaten bilmem ne bankasının yönetim kurulu üyesi, bilmem ne holdingde bilmem ne görevi var. Peki sen kendine Marksist diyorsun, emekçilerin yanındasın. Nasıl olacak? Sürekli faiz, sürekli faiz, bundan başka bir şey bilmiyor musun? Sorsan kendilerine solcuyum, sorsan Marksistim. Yok böyle bir şey. Ha, netice itibariyle bu ideolojik hegemonyanın nasıl kurulduğu son derece önemli. Seninle burada konuştuk defalarca. Bu memlekette roman yazılmıyor, film çekilmiyor, şiir yazılmıyor. İşte tüm bunların neticesinde sol artık o kültürel hegemonyasını da kaybetmeye başladı dedik. Doğru. Bu her yer için geçerli. Ekonomi alanında da geçerli. Yani çıkıp emekçilere tüm bu izlenen program sizin zararınızadır kardeşim. Bunlar sizi sömürmek için yapıyorlar bunu diyebilecek bir avuç insan kaldı.
Ama bakıyorum ben Özgür Demirtaş'ın 6 milyon takipçisi var sosyal medyada. İnanılır gibi değil bu rakamlar yani. 6 milyon insan, çoğu da gençtir bunların, Demirtaş'ın ağzından çıkanların doğru olduğunu düşünüyor. Şimdi mesela Demirtaş'a sorsanız bugünkü faiz arttırımına göbek atıyordur. Çünkü zaten finans kapitalin temsilcisi. Zaten herifin kafasındaki tek proje enflasyonu nasıl düşürürüz? Halk kuru ekmek yesin. Ne olacak ki? Bir önemi yok ki. Enflasyon düştükten sonra halkın başına ne geldiğinin, emekçilerin ne çektiğinin, insanların evine ekmek götürüp götüremediğinin bu adamlar açısından hiçbir önemi yok. Ama hegemonya buradan kurulmuş, insanlar buraya ikna edilmişler ve bu süreç böyle devam ediyor. Şimdi bu hikayenin, yani bugünkü faiz arttırımının bence bize söylediği bir şey var. Bu hegemonya tartışmalarını, ideoloji tartışmalarını bence hep yapmak durumundayız ama şimdilik bir kenara bırakalım. O da şudur. Daha önceki haftalarda konuşmuştuk. Erdoğan eğer emeklilere para vermiyorsa Şimşek programına ikna olmuştur demiştik. Seçimden hemen 10 gün önce bu faiz arttırımına izin vermiş olması seçimden sonra Mehmet Şimşek programıyla yola devam edileceğinin en büyük işaretidir. Bu çok net, belli yani.
Hatta yani şöyle bir söylenti var ki hani şu son yapılan adımların hepsi bu anlamda bence o söylentiyi destekleyen de parametreler. Yani IMF ile bir standby anlaşmasının yapılabileceğine ilişkin bir söylenti var. Hani ekranlarda vesaire söyleniyor ama yani şimdi şu iki şey, bir Erdoğan'ın emeklilere zam yapmayı reddetmesi, ise faizlerin şöyle bir dönemde yükseltilmesi sanki adım adım IMF ile bir anlaşma yapılacakmış gibi gösteriyor. Hani zaten bir IMF'siz IMF politikası uygulayacaklar başka veya uygulanıyor şu an. Ama doğrudan para girişi için IMF ile bir anlaşma da yapabileceklermiş gibi bir izlenim doğuyor açıkçası bende giderek.
Yani olabilir. Ben biraz düşük ihtimal görüyorum bunu.